Merhaba canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. P U B G Mobile rank kasıyoruz on dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz. Bu maçta livik haritasında kuzenlerle beraber efsane rank maçı oynadık. Oyunda kill sayımız iyiydi. Yalnız biraz fazla bot vurduk ama oyun sonunda bir arkadaş vardı ki bizi inanılmaz zorladı. Güzel bir oyun oldu. Bakalım win alabilmiş miyiz? Puan alabilmiş miyiz? Beraber izleyip görelim dostlar. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Zilleri tüm yaparsanız sevinirim. Hepsi tamamen ücretsiz. İyi seyirler.
Şu an kayıtta mısın kuzen?
Ben hep kafe tuvalete giderken de kayıttayım kuzen.
Peki nereye sıçıyorsunuz?
<laughs> Tamam.
Botları vurmaya mı gidiyorsun?
Yo yo git git. Vur vur.
<laughs>
Oğlum bu bot değil. Gel gel bot değil la bu.
Lan bot değilmiş lan bu.
Aa.
Oğlum dur rush atıyorum. Allah'ım inşallah ölme.
Nasıl bot değil?
Ana bu bana bakıyor dur. Kaçma.
Kaçma.
Yok rush atıyormuş. Ya Rabbi bismillah.
Bot bot ya. O değil.
Burada.
Değil değil. Değil değil değil.
Gir gir içeri gir içeri gir kuzen.
Tamam gireceğim gireceğim. Mermi aldım. Kuzen dolu hep var.
Yapayım mı?
Hmm, bir, bir tık bir tık daha daha.
Yok yok aman diyeyim yapma.
Efendim?
Ay.
Kim aradı?
Aha beleş la dur çalam.
Tamam geleceğim biraz.
Nereden atıyor bu ya? Karşıdan mı atıyor?
Hmm, şuradan
Kuzen?
Marked a location.
çekti biri. Yaren çekti onu.
Watch out!
Aha hun.
Şuradan bir yerden atmıyor mu ya?
Yok yok ya aş.
Oradan mı at?
Ama daha var bence. Var var.
Var var.
Aa bak canı çok az.
Tamam.
Bana bak bana.
Tamam, o da gitti.
Şuradakinin
Watch out!
Buradan
canı çok azdı.
O da gitti.
Çarptı.
Ay.
kuzen.
Burada bak şurada yukarıda.
Tamam bekle. Dur. Girdim.
Lan lan. Bana bakıyormuş şakal. Dikkat et üstünde.
<laughs> Gel. Yandı kuzen o yandı. Yandı yandı.
Okey. Öldü mü lan direkt?
Yandı kuzen. Molotof attım oraya. Sen şey yapınca yandı gitti.
Yandı bitti, kül oldu.
Ne yapalım?
Şuradan çekeceğimi çekeyim. Gidelim ondan sonra. Ses var önümüzde. Şurada.
Marked a location.
Ha botmuş.
Şurada al al al.
dört x falan var bunda hocam. Attım yere.
Aramış.
Yok muymuş?
Hı hı.
Nereden anladın?
Ya yazıyor, ben görmedim, içerideydim, telefonunu duydum da.
Kuzen şu evlere falan girilmiş. Muhtemelen önümüzde adam var da.
Evet. Bütün kapılar açık kuzen. Karşıdan geliyor.
İşaret.
Kuzen bot bu, bıraktım. Bıraktım bıraktım bıraktım. O evler, evlerin orası şura.
İşaret.
Bak bak bak.
Watch out!
Ha tamam.
Bak.
Watch out!
Adam.
Bırak.
Adam ki.
Pompake.
Saattir A F K'yım biri de gelip bakmamış.
Tam.
Şeye Kar doksan sekizde şimdi yeni bir özellik getirmişler. Şarjörü değiştirirken en son silahın böyle dipçiğini falan böyle oynatarak değiştiriyor ya, çok güzel olmuş.
Görmedim, hiç görmedim, hiç kullanmıyorum doksan sekiz.
Bak bak şöyle bak bak şimdi bak. Bak şimdi. Harekete bak. Ha, yapmadı.
La oğlum sen ne mal adamsın.
Full hepsini harcayınca mı yapıyor acaba? Full.
Araç diyecektim.
Bizden.
Ha.
Bir bak bakayım yürürken mi yapıyor acaba?
Ama
Yok şimdi yapmadı.
Veci geldi Veci.
Şimdi yapmadı.
Yo, hani yapma, yapma.
Allah Allah. Biraz önce yaptı mesela. Demek ki kafasına göre yapıyor kanka. Oğlum oyun alanı diyorlar. Bütün botlar gitti ha.
Gel sen buraya gel.
Aa!
Bak gel buraya.
Ah!
No, nerede lan kuzen? Kuzen?
Buradaki öldü. Annem arıyor ya. Tamam.
Hadi gidelim, hadi gidelim. Bana da telefon geldi la.
Ne diyor?
Şeye gidelim diyor. Nermin ablam gide gidelim yemek yemeye diyor da.
Buradayım, karşında. Aa, karşıdalar.
İşaret.
Kuzen. Burada.
Watch out!
Tamam geliyor.
Burada. Daha deminki botu saldığım yerde sana.
Tamam. Gördüm. Lan bu ne hep bot? Bu da bot kuzen.
Ben an ben anlayamadım kuzen, bilmiyorum.
Bak karşıda araç var, bu gerçek bak. Biraz önceki gezen araç.
Marked a location.
Onlar muhtemelen sağdan gelecek kanka. Gel kuzen. Onlar şuradan falan girecek bak.
Marked a location.
Gelmiş olabilirler mi peki?
Olabilirler. Bak şuradan silah sesleri var.
Oo, önümüzdeler.
Marked a location.
Evet.
E bak şeyin içindeler.
Marked a location.
Kastı. Arkalanmayalım.
Yo yo. Görüyorum. Şu tepedeler.
Marked a location.
Tamam. Solda bir tanesi.
Aa,
Kuzen ben de gördüm.
tamam yaklaşalım ona. Aa bak. Senin,
Aa, ölüyorum, ölüyorum.
senin kuzeni vuruyorlar.
Cana bak.
Ölüyorum anlasana.
Marked a location.
Bu taraftan girdim.
Buradakinin canı yok.
Aa.
Vur vur.
Tamam aldım. Aldım aldım aldım.
Şurada bir adam var.
Marked a location.
Senin başına bela almadım.
Hayır.
Tamam.
Gitti.
Tamam.
Bir tane daha var. Üstümde hemen.
Giriyorum ben buradan kuzen.
Tamam aşağıda.
Giriyorum.
Gir kanka.
Ya
Oha!
nereden aldın?
Bayağı uzak kanka o şeyde, e, Club Cross'un arka tepede.
Gelebilir miyim sana?
Gelirsin gelirsin. O uzak bana, Club Cross'un arka tepede.
Gel tamam tamam tamam. Tamam.
Efsane sprey attı yani. Ya
Böceğe bak la. Böceğe bak la.
içimize girdi lan.
Terbiyesiz adam.
Hemen gel, hemen gel.
Oo, öbürü de gel.
İçimize girdi la hakikaten.
Yürü yürü. Dönmem lazım.
Gel gel açıl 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 açıl. Oo bota şey atıyor. Canavarlardan buradan uzaklaşmamız lazım kuzen gel.
Tamam.
Canavarlar bizi burada bitirir. Gel.
Geliyorum. Bunun bir arkadaş daha vardı yalnız. Bak ya. Oğlum bir git yarasa.
Buradaki arkadaşı nereye gitti bunun?
Bilmiyorum ki. Ya vurdular. Bir önceki beni düşüren vurdu ya. Gel şu öne doğru geçelim.
Nereden attı sana kuzen?
Şu tepeden at ya, şu tepe.
Marked a location.
Önümüz. Aa, karşıla. Şurada.
Marked a location.
Göremedim. Çok iyi. Oo bu normal değil kuzen. Bu çok sıkıntılı. Nasıl vurdu lan?
Baba bak.
Oha.
Tamam, o alan dışı. Bak yarası da onunla uğraşıyor. Sağdan girebilir ha.
Ee,
Şuradan girebilir. Dikkat et.
Marked a
aynen.
Alttan.
location.
Aynen.
Bak bak. İkimiz de aynı anda vuruyor kanka. Bomba çekti.
Bomba atıyor. Bomba atıyor. Molotof attı. Bırak. Bırak. Bırak.
Atsın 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 atsın.
Bırak. Bırak.
Bize gelmedi, bize gelmedi. Dur. Aa, bu bize geldi ama. Dur lan. Döneyim.
Beni bırak. Sal beni. Taşın arkasında bana oynuyor.
Watch out!
Görür oradan. Görür.
Dur.
Şimdi sen onu bombala. Hmm.
Bunu bir al.
Bin. Hadi. Hadi. Çok gitti.
Dur.
Sola doğru git. Bomba bomba. Arkanda bomba var.
Akıllı olsun.
Ya bu işte ya. Akıllı ol.
Akıllı olsun.
Aklını alırım bak.
<laughs>
Çok iyi on iki leş. Bravo.
We're the
Çok güzel.
Çok iyi.
best.
Dostlar on iki kill win, güzel maçta. Yalnız oyun sonu efsane fight oldu. Punto kardeşim ellerine sağlık, çok güzel oynadı. Yani şimdi hile deyip günahını almak istemiyorum. Ee, ya gerçekten çok iyi oyuncuydu ya da hileydi. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların devamı için lütfen videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Zilleri tüm yaparsanız sevinirim. Hepsi tamamen ücretsiz. Yeni videolarda görüşmek üzere dostlar. Bay bay.